Bugün e, özellikle e, omurga bölgesinin sağlığı bizim e, yaşamımızda, ayakta durmamızda, dik durmamızda, özellikle postürümüzün düzgün ve sağlıklı e, duruşunun kazanılmasında çok önemli bir bölgemiz. Buradaki kasların güçlenmesi büyük ölçüde kemiklerin üst üste geldiği bir noktada kemikler üzerindeki ağırlığı almak ve aynı zamanda diğer yönlere yapacağı her türlü açısal hareketi, çünkü beden açısal olarak hareket eder. Bu açıların gerçekleşmesi sırasında eklemler bunlara müsaade eder. Bu eklemler vasıtasıyla biz açısal hareket ederiz. Bütün hareketlerimiz de bu açısal hareketler içindedir. Neler konuşacağız? Baktığımızda bizi gençleri, hatta gençleri daha çok yaşlılara, yaşlandıkça daha büyük bir sıkıntı haline gelen bel ağrılarını etkileyecek e, önemli rahatsızlıklar olabilmektedir. Bu, bu rahatsızlıkların giderini başlamaması için yapılacak şeyler var. Bir de başladıktan sonra neler yapılabilir? Gerçekten bir egzersiz yapılırsa bunlar şeye, e, bel ağrılarına iyi gelir mi? Veya ne kadar yapmak lazım? İçeriye şöyle bir bakacak olursak daha iyi bir omurga sağlığı için nelere ihtiyacımız var? Bunu kısaca konuşacağız. İkincisi stabil, yani durağan, sağlam bir omurgaya nasıl sahip olunur? Bunlarla ilgili egzersizler neler olmalı? Bunu konuşacağız. Sonra da bel ağrıları için üç basit egzersiz, bir araştırmacının e, önerdiği üç tane basit egzersiz var. Bunları kısaca konuşacağız. Yine bel ağrısı için egzersizlerin yarar ve riskleri var. Bunları konuştuktan sonra da örnek bel ve sırt egzersizleriyle ilgili görsellerimiz var. O görselleri tartışacağız beraber, üzerinde konuşacağız. Öncelikle daha iyi bir omurga sağlığı için neler yapmamız lazım? Bir kere güçlü karın ve kalça bölgesi kasları büyük ölçüde bizi ayakta tutan, sağlam tutan önemli bir e, yönümüzdür. Önemli bir vücut bölümümüzdür. Belin sağlıklı ve ağrısız kalmasına yardımcı olmak için omurgayı stabilize ediyor. Yani sabitleştiriyor, belli bir konumda durmasını sağlıyor. Hani e, şeyde de <laughs> görürsünüz, Halk T V'de e, e, şeyi anlatırlar. Efendim, boş çuval dik durmaz. Şimdi e, orada da eğer hakikaten sağlıklı kaslarınız varsa dik durmaz, çöker. Onun için de o kaslara ihtiyacımız var.
Omurgayı çevreleyen kaslar ve bağlar yaşla beraber, yaşa bağlı olarak da bazı yaralan veya bazı yaralanmalar nedeniyle de e, zayıflayabiliyor. İşte bu yay, zayıflayan kaslar büyük ölçüde omurganın çökmesi veya belli bir açıdan sonra hareket sıkıntısı çekilmeye başlar ki omurlar arasındaki bildiğiniz gibi e, sinir uçları, sinirlerin çıktığı noktalar olduğu için buraya yapılan baskılar büyük ölçüde ağrıya, sızıya, hatta bunların e, kesilmesi halinde de felçe kadar giden sıkıntılar yaşanabilmektedir. Bu durumda bükülme, esnetme, kaldırma ve eğilme gibi hareketler zorlaşıyor bildiğiniz gibi. Yani sırtta böyle zayıf sırt e, durumunda. Sırt ağrısı olanlar genellikle hareket etmekten korkuyor. Tabii korktukları için de hareket de etmiyorlar. Hareket etmedikleri için harekete karşı bir direnç oluşturacak bir kas gücü gelişmiyor. Yani bir gelişim uyarısı kaslardan gelmiyor hareket etmediği için. Onun için de daha pasif hale geliyor. Bu pasifizite, pasifite büyük ölçüde e, şeyin e, buradaki kasların daha da zayıflamasını ve sıkıntının daha da artmasını e, oluşturabiliyor. E, bu da sırtın katılaşmasına, yani sertleşmesine ve ağrıların daha da kötüleşmesine neden olabiliyor. Yine Leitali'nin e, sağlıklı hareketler bel üzerindeki baskıyı, ağrı ve yaralanma riskini azaltır diyor. Yani bu konuda araştırma yapan ve aynı zamanda bunlar birer e, terapist, e, bu hareketler ve hareketler yapıldığında hareketlerle beraber bu kasların güçlendirilmesi ve ağrıların ortadan kalkması da mümkün olabilir diyorlar. Omurga stabilitesi, yani omur, omurganın sabitleşmesi ve sağlam e, olması bel bölgesi kas sistemine dengeli yaklaşımla sağlanır. Dengeliden kasıt şu, çoğu kez karın kaslarını çalıştırıcı bu çakı hareketini yaparız. Öne doğru kalkar, e, geriye yatarız. Fakat sırt kaslarını ihmal ederiz. Tek yönlü olmaması lazım. Hatta vücudu döndüren kaslar da aynı şekilde kuvvetlendirip çekirdek bölgesi dediğimiz vücudumuzun bu bel etrafındaki kaslarını, sırt kaslarını kuvvetlendirdiğimizde daha dinamik, daha sağlıklı bir vücut yapısına sahip olabiliriz. <clears throat> Ki bu e, hareketler özellikle bir şeyleri kaldırma, taşıma ve yerleştirme gibi ani güç ve hareket genişliği isteyen, yani geniş hareket aralığında yapılması gereken hareketlerle e, hareketler Bu güçlendiği zaman daha kullanışlı hale geliyor. Nere, neresi geliyor? Yani bel ve sırt e, fonksiyonlarımız daha kullanılabilir, daha canlı, daha dinamik hale gelebiliyor. Ayrıca bazı ağırlıkların kaldırılması sırasında da büyük ölçüde güçlü kas yapısını gerektiriyor. Zayıf bir kas yapısında bu tür hareketlere geçildiğinde ne oluyor? Büyük ölçüde baskılar artıyor ve böylece de omurga bölgesinde e, sakatlıklar veya yaralanmalar söz konusu olabilir. Yine burada İtalyan e, omurga stabilitesi tüm gövdenin bir senfoni gibi ritim içinde birlikte çalışması anlamına gelir diyor. Yani çok yönlü omurga bölgesini çok yönlü e, çalıştırmak lazım. Bu çok yönlü çalıştırma e, ön grup, yan grup ne kadarsa diğerleri de aynı şekilde onlar kadar dinamik bir şekilde çalıştırılmalı. Bir şeyin yanlış olması tüm yapıyı etkiler. Eğer tek yönlü bir kas çalışması, tek yönlü bir çalışma olsa diğer tarafın zayıflaması anlamına gelir. Halbuki omurga bölgesi, bu çekirdek bölge dediğimiz bölge tümüyle beraber bir ağacın sağa sola sallandığında, öne arkaya sallandığında nasıl bütün e, yapısı onu koruyorsa beden de aynı şekilde çok yönlü bütün o e, şeyleri kas, e, beli saran, vücudu saran kaslarında her iki taraflı olarak kuvvetlenmesi ve e, ağacı yani gövdeyi ayakta tutması, tutmayı gerektirebilir. Peki nasıl stabil bir omurgaya, yani dirençli, güçlü bir omurgaya sahip olabiliriz? Bunun için de <clears throat> öneriler, hareket yapacaksınız bu alanla ilgili olarak. Kanada'daki Water, Waterloo Üniversitesi'nden omurga biyomekaniği uzmanı Doktor Stuart McGill tarafından geliştirilen büyük, üç büyük egzersiz öneriyor. Bak, koskoca bir sırt için üç büyük egzersiz öneriyor. Onun için de örnekleri var. Birazdan göreceğiz. Piramit dizisi denilen üç e, egzersize her birinin beş tekrarı ile başlanmalı. Daha sonra her birinin üç tekrar yapmalı ve her egzersiz bir kez yaparak bitirilmeli. Yani sonuç olarak bu egzersizler yapabildiğiniz kadar, yapabildi, yapabileceğinizin bir iki alt sayısı kadar yapıldığında, mesela beş defa yapabileceğinizi düşünüyorsanız üç defa yapmak, öyle bırakmak ve aralıklar vermek, e, tekrarlamak büyük ölçüde zamanla bunları daha fazla yapma imkanı da verebilmektedir. Antrenmanda daha rahat olmaya başladıkça, yani rahatladıkça her egzersiz için tekrar sayısı da burada da söylendiği gibi e, artırılabilecektir.
Şimdi bel ağrısı için üç basit egzersizden bahsedeceğim. Burada gördüğünüz gibi hepinizin gayet kolay yapabileceği, bildiği hareketlerden birisi. Burada her iki bacağımızı sırt üstü yatıyoruz. Sırtımız tam olarak yere oturuyor, tam yatıyor, yere yapışıyor. O yapışma durumundayken dizlerimizi burada gördüğünüz gibi e, göğsümüze doğru çekiyoruz. Bunu her iki bacağımızda da aynı şekilde yapıyoruz. iki ile üç saniye çektiğimiz açıda tutuyoruz. Burada eğer bir P N F stretch'te yapmak isterseniz o zaman çekiyoruz iyice tamamen bu bacak ardı kasları, yani şuradaki şu grubu ve gluteus maximus kalça kaslarını tamamen gevşek bırakıyoruz ve sadece o kaslara konsantre oluyoruz ve iyice göğsümüze çektikten sonra hafif ağrı sınırına geldiğimizde bekliyoruz. Bu bekleme e, yaklaşık biraz önce ben bunu yaklaşık sekiz saniyeye kadar öneriyorum. sekiz saniye kadar bu konumda e, bekleyebilirsiniz. Sonra dışa doğru itiyoruz bacağımızı. Ne kadar? Bu iki üç saniye kadar. Dışarıya üç veya beşe kadar olabilir. Dışa doğru itiyoruz. Yine ağrı sınırında zorlamıyoruz fazla. İtiyoruz ve yine üç saniye kadar serbest bırakıyoruz ama açıyı değiştirmiyoruz. Sonra tekrar dizi göğsümüze doğru çekiyoruz. Bunu her iki bacağımızda on on beş kez yapabiliriz diyor, öneriyor şeyler. Sadece tekrar konusunda ben biraz daha farklı öneriyorum. Tekrar ediyorum. İlk çektiğinizde mutlaka iki ile üç saniye değil, on saniye bile bekleyebilirsiniz. Çünkü tamamen kasları gevşeterek bırakıyorsunuz. Ama iterek, izometrik bir şey çalıştığınızda ters yönde itmede bunu sekiz saniyeden fazla yapmamak lazım. Sonra üç saniye kadar serbest bırakıyoruz ama açıyı değiştirmiyoruz. Sonra tekrar dizimizi çekerek istediğimiz kadar e, orada bu şekilde bekleyelim. Bunu günde iki üç defa yapmak mümkün. E, fazla yorucu ve sıkıntı, e, sıkıntı verici bir hareket değildir. Tüm mesele o e, matı bulup yere serme tembelliğini ya da <laughs> şeyini üstlenmek lazım. E, yoksa gayet de kolay. Evet, ikinci hareketimiz, <clears throat> önerilen ikinci hareket. Burada gördüğünüz gibi aynı pozisyonda yine sırt üstü yatıyoruz. Bir ayağımızı diğer dizimizin, dizleri çektikten sonra diğer dizimizin üzerine yerleştiriyoruz ve e, burada gördüğünüz gibi yine çekiyoruz. Burada yan grupta olan kasların da daha da biraz daha ileriye doğru yatırarak, hatta e, sağ eli, burada gördüğünüz sağ eli diz üzerine koyarak hafifçe bastırarak yine buradaki e, yandaki kas grubunu da aşağıya kadar germek mümkün. Bunda stretch önemli. Ee, burada da söylendiği gibi bunu da iki üç e, saniye orada tutabilirsiniz. Daha fazla tutabilirsiniz, sorun değil. on on beş kez tekrar edebilir. Her iki bacakla da tekrar edebilir, yapılır. Bunu da gene günde iki üç kez yapmak mümkün olabiliyor. Evet, bu gruptaki üçüncü hareketimiz <clears throat> yine gayet basit. Genellikle bel ağrısı, <coughs> affedersiniz, bel ağrısı çekenler için önemli bir hareket. Ee, burada da bacaklar, dizleri biraz açık olarak e, sandalyede oturuluyor ve bütün vücut olduğu gibi öne doğru bırakılıyor yumuşakça. E, bütün dikkatimizi sırt kaslarımıza veriyoruz ve tamamen öne doğru kendimizi bıraktıktan sonra ayak bileklerimizden e, veya tutamıyorsak daha yukarıdan da olabilir, tutup bekliyoruz. Yine hatta ayak ucuna, hatta ayakların ucunun altına ellerimizi sokabilir ve böylece o pozisyonda biraz bekleyebilir. Sonra da e, direnerek, şeyden tutarak, ya ayak bileklerinden tutuyorsak ayak bileklerinden tutarak veyahut da ayakkabıların altına elimizi sokabiliyorsak uç taraflarından, o zaman oradan o pozisyondayken yine açıyı değiştirmeden mümkün olduğu kadar sırtımızı geriye doğru çekiyoruz, yukarıya doğru çekiyoruz. Böylece orada bütün kas grubunun sırt kaslarının, e, buradaki sırt kaslarının çalışarak, çekerek, vücudu geriye doğru çekerek güçlenmesini, direnmesini, izometrik olarak çalışmasını sağlayabiliyor. Buradaki sayılarda da yüz saniye çekin diyor. Onu üç dört saniye tutabilirsiniz, sorun değil. beş on kez tekrarlayabilirsiniz. Gerekirse birkaç set bunu yapmak da mümkün olabiliyor. Şimdi <clears throat> genelde sırt kaslarını kuvvetlendirici hareketleri yaparken bazı riskler söz konusu olabilir. Bu risklerde dikkat edilmesi gereken durumlar şunlar. Bel ağrısı egzersizleri ve germe hareketleri her şeyden önce faydalıdır. Yani sırtımızı, vücudumuzu dinamik tutmada ve güçlendirmede önemli. Ama semptomlar ve fonksiyonel aktivitelerin iyileştirilmesi için de faydalı olabiliyor. Yani bu ağrılar olmadan da bunları yaptığımızda güçlü kalmasını ve ağrıya sebebiyet verecek bir arızaya sebep olmazken, diğer taraftan eğer hafif bir ağrınız varsa bu ağrılar için de bunları gidermek için de bu egzersizleri kullanabiliyoruz. Ancak mevcut ağrı seviyesinde bir artış yaşanabilir. Yani eğer bel ağrısınız varsa, özellikle bek, e, arka bel e, ağrıları olarak geçen, <clears throat> çoğu zaman artan aktivite veya terapi çalışmaları bazı rahatsızlıklara neden olur.
Bunu hissedebilirsiniz. Ama bu genellikle geçicidir. Ama geçmiyorsa o zaman sorun var demektir. Mutlaka ilgili e, tıp e, mensubuna veya özellikle fizyoterapi veya diğer e, şeylere başvurmak lazım. Bunun için de öyle şöyle bir genel kural var. O kuralda ağrı veya rahatsızlık yirmi dört saat içinde geçmezse aktivite içeren egzersiz bırakılmalı ve bir fizyoterapistle iletişime geçilmelidir deniliyor. Çünkü bel bölgesi hassas bir bölgedir. Bu bölgenin kaslar tarafından korunabilmesi kasların güçlendirilmesiyle olur. Ama bunları yaparken aynı zamanda şeyi de e, vücudumuzu, yani oradaki kasları çalıştırırken omurga bölgesinde bazı rahatsızlıklar da gerçekleşebilir. Bunları öneren David e, e, Hutchinson e, bir fizyoterapist e, bu çalışmaları öneriyor. Ben de onlardan size aktarmış oluyorum. <clears throat> Şimdi yine aynı grupta yapılan burada gördüğünüz gibi birçok hareket var. Birincisinden başlarsak, birincisi de ilk anlattığımız hareket. Yukarı doğru çekiyorsunuz. E, bunu sağ sol iki dizde de yapabiliyorsunuz. Çift diz olarak yapabiliyorsunuz ikinci resimde. Üçüncü resimde e, şey, tamamen sırtı yere yapıştırmaya zorluyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi. Burada iyice vücudu geriye doğru kaldırarak sırt kas grubunu, bunun tersi yine bacak arka grubuyla yapacağımız bu çalışmalarla geriye doğru kaldırarak sırt kaslarını kuvvetlendirmek mümkün. Yine yukarı kaldırarak buradaki kas grubumuzu kuvvetlendirmek için bunlar hep vücut e, bu çekirdek kasları, bölgesi kasları dediğimiz kaslar, bunları kuvvetlendirmek böylece mümkün olabiliyor. Burada karın kaslarını eklemiş oluyoruz gördüğünüz gibi. Ee, yine bir bacağın kaldırılmasıyla yine bacak ardı kaslarından şuradaki grubu evet germek için ve bacak kasları, kalça kasları da bunun içinde geçer. Ee, yine dizin yukarıya kadar çekilerek biraz önceki yaptığımız hareketle benzer bir hareketin yapılması mümkün olabiliyor. Yine e, bir başka e, egzersiz alanında çalışan, özellikle bel e, bölgesiyle ilgili egzersiz çalışmalarından on beş tane hareket öneriyorlar. Bu on beş harekette e, yine gördüğünüz, biraz önce gördüğünüz hareketlerin birçoğunu gene görüyorsunuz burada da önerilerde. E, sırt üstü yatışta yapılabilecek hareketler, bacakların diğer üstüne atılması ve çekilmesine yönelen hareketler. Bu hareketlere şeyden erişebilirsiniz. Burada verdiğim e, linkten erişmeniz mümkün. E, Daha de- değişik. Bunların şeyleri, açıklamaları da var daha geniş olarak. Onları orada da görmek mümkün. Bütün mesele dizlerin karna çekilip aşağıya doğru uzatılması, dizlerin karna çekilip sağlı sollu olarak bunların çalıştırılması şeklinde gerçekleşebilecek bel bölgesi güçlendirici hareketleri. Bu da özellikle karın döndürücüleri ya da vücut vücudun sağa sola döndürmesini sağlayan çok önemli bir çalışma, e, egzersiz bu. Gördüğünüz gibi burada dizler çekili vaziyetten sağa doğru kırk beş derece yatırıyoruz. Bu vaziyette bekliyoruz ve belli bir müddet. Aynı sistem, yani bekleme sistemleri aynıdır. Aynı şekilde kullanabilirsiniz. Yine geriye geliyoruz tekrar eski yerine ve bu sefer diğer tarafa aynı şekilde e, döndürerek buradaki döndürme kaslarını güçlendirmiş olabiliyor. Evet, burada özellikle <clears throat> bel köprüsünü, şurada gördüğünüz köprüyü e, iyice sırt üstü yatışta yere yapışmış vaziyetten yerden kaldırmaya çalışıyoruz iyice yukarıya doğru. Sonra tekrar aşağıya doğru iyice yapıştırmaya çalışıyoruz yere. Bu doğal duruş sırt üstü yatışta yere yapışmış vaziyette. Burada iyice belimizi yukarı kaldırıyoruz. Kalça ve e, omuz yerde ve sadece belimizi yerden koparmaya çalışıyoruz yukarıya. Sonra iyice aşağıya yapıştırmaya çalışıyoruz. Tam bir düz vaziyette, hatta bir e, baskı yapıyoruz aşağıya doğru e, inmesi için. Bu da yine buraya iten kasları kuvvetlendirebiliyor. Burada biraz daha ileri giderek gördüğünüz gibi sırt üstü yatıştan yine köprüye, yarım köprüye kalkıyoruz. Tamamen e, omuz, omuzlar üzerinde kalkmış bir vaziyette. Bu kaldırılabildiği kadar yukarıya, yine dediğimiz gibi ağrı sınırını her zaman bizim için bir koruyucu olarak, çünkü bizim sağlığımızı koruyan büyük ölçüde ağrılar, sızılardır. Sinirlere yapılmış olan baskılar işin ne kadar e, vurgulu olduğunu bize gösterebiliyor. E, bizi zorladığını gösteriyor. Ağrı sınırını hiçbir zaman aşmamak lazım. Bütün egzersizlerde unutmayalım, tatlı ağrı sınırı diyor. Bütün germe alıştırmalarında, bütün yüklemelerde şöyle tatlı bir e, yorgunluk, ağrı duyuncaya kadar yapıyoruz. Hiçbir zaman tükenmiyoruz veya ağrı, acı hissetmiyoruz. Evet, bu sefer tersi, gördüğünüz gibi kedi kamburu dediğimiz bu harekette sırt kaslarını yukarıya doğru e, kuvvetlice bu pozisyondan veriyoruz. Sonra aşağıya belimizi, belimizi düşürüyoruz. Şu arada gidip gelerek yine e, sırtımızı ve bel bölgesi kaslarını, sırt omurga kaslarını böylece kuvvetlendirme imkanımız olabiliyor.
Evet, burada oturduğumuz yerde özellikle yattığımız yerdeki o döndürme kaslarına yine destek olmak üzere A ve B'de, birinci A ve B'deki hareketleri görüyorsunuz. Oturduğumuz yerde bir tabur üzerinde olabilir. Ayak ayak üstüne atıyoruz ve vücuda aksi tarafa doğru. Burada dirseğimizi dizin ön tarafına indiriyoruz ve ona direnerek burada bu taraftaki dirseğimizi ve omuzumuzu diğer tarafa doğru çeviriyoruz ağrı sınırına kadar. Fazla zorlamadan ağrı sınırına kadar. Sonra bunun tam tersini kez yapıyoruz diğer tarafla ve böylece omuz, e, bel döndürücülerini kuvvetlendirme ve e, kasları daha dinamik, stabil hale, omurgayı stabil hale getirebiliyoruz. Diğer bir şey de gayet yine basit bir hareket. Sırt üstü, sırtta gene düz oturuştayken burada olabilir veya herhangi bir yerde oturuyor olabilirsiniz. Omuzlar arkadan kürek kemikleri birbirine değecek kadar arkaya doğru veriyoruz. Ama vücut duruşunu bozmuyoruz. Yani o sırada herhangi bir tarafa eğilme veya öne veya arkaya eğilme yapmıyoruz. Vücut tam poz verir gibi, resmini fotoğraf çeker gibi vücudumuz, göğsümüz düz, başımız dik. Bu konumdayken iyice göğsümüzü öne doğru vererek ve kürek kemiklerimizi birbirine yaklaştırarak, ama kolları geriye almıyoruz dikkat ederseniz burada. Sadece şu üstteki omuz kaslarımız çalışıyor. Evet. Umarım bugün bu egzersizlerimiz faydalı olmuştur. Bir uyandırma e, hareketi olarak görün bunu. E, yapılabilecek pek çok hareket var. Bütün mesele günde on on beş dakikalık, yirmi dakikalık bir zaman ayırıp bunları e, yaşamınızın bir parçası haline getirmek. E, görülüyor ki, ki bunu yapılan araştırmalar ortaya koymuş. Bizim söylediğimiz bir şey değil. Ve sağlıklı bir sırt ve omurga için bu tür egzersizlere ihtiyacımız var. Çünkü omurgayı az kullanıyoruz. Belli açıda kullanıyoruz. Sadece belirli iş için, belirli işler için kullandığımızda e, kullanmadığımız tarafları zayıflıyor. Gayet iyi bildiğiniz gibi bu zayıflamada büyük ölçüde çeşitli e, rahatsızlıklara sebebiyet veriyor. Hepinize iyi günler diliyorum. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.